iki bin on beş yılı Haziran ayına kadar devam ediyor. Bu çerçevede e, bundan sonraki süreçte de eğer bir aksaklık olması halinde de gerekli tedbirleri e, almaktan sakınmayacağız bakanlık olarak.
Ta taahhütler ne zaman diliminde gerçekleştirilecek diyebilir miyiz?
E, şimdi tabii iki bin on beş Haziran'ına kadar gerçekleştirmeleri güç görünüyor. Ama e, sözleşme hükümlerine göre e, biz de e, gereken e, neyse onu yapacağız. E, ve bu sürecin hızlandırılması için de gereken çabayı göstereceğiz. Yani askıya alınması gibi bir durum söz konusu değil. Söylemek gerekir.
Evet e, Sayın Bakanım, öncelikle Niğde'mize hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, biz biraz yerele dönelim, genelden e, <laughs> yerele dönelim.
Dönelim.
Efendim e, bin dokuz yüz doksanlı yıllarda e, Tansu Çiller'in zamanında Niğde'mize atılan bir havaalanı temeli var. yüzde kırk fiziki e, gerçekleştirilmiş bir havaalanı ve o günden bugüne yaklaşık yirmi yirmi beş senedir unutulan bir havaalanı.
Evet. Evet.
E, bugün Türkiye'de birçok ile havaalanı yapılırken e, Niğde bir kenarda kalmış gibi. İkincisi e, neden hızlı tren? Madem Türkiye'nin bir ucundan bir ucuna gidecek de Kayseri-Niğde hattı yok. Bu iki konu hakkında kısa bir açıklama alabilir miyiz sizden?
Şimdi e, havaalanına yönelik olarak e, şunu ifade edeyim. Bizim politikamız şu değerli arkadaşlar. E, her bir vatandaşımızın e, yüz kilometre mesafeden hava yoluna ulaşmasını, havaalanına ulaşmasını istiyoruz. Temel yaklaşımımız bu. Ve biz havaalanlarına, havaalanlarına yönelik yatırım yaparken de bu kriterimizi göz önünde bulunduruyoruz. Ve bugüne kadarki uygulamamız da hep bu çerçevede olmuştur. yüz kilometre mesafeyi dikkate alarak çalışmalarımızı sürdürdük. Ee, ama Niğde'ye yönelik e, bir çalışmayı e, ben arkadaşlarıma talimat verdim. Bir etüt çalışmasını şu anda başlattılar. E, bunun etüdünü yapacaklar. E, bir fizibilite çalışmasının yapılması gerekiyor. Ve bu çalışmadan sonra e, tekrar bir değerlendirme yapmamız gerekecek. Ama e, özet olarak söylemem gerekiyorsa e, e, bununla ilgili bir etüt çalışması başladı.
Pekala, hızlı tren konusunda efendim.
E, iki, hızlı tren konusunda biliyorsunuz, e, hızlı sağ olun, hızlı trenle ilgili olarak e, e, Kırşehir, Aksaray, e, Ulukışla, e, Niğde Ulukışla hattının yapımı konusunda çalışmalara başladılar.
Sen benim Şener.
E, bununla ilgili teklifimizi de Kalkınma Bakanlığı'na yaptık. Kalkınma Bakanlığı'nın yanında şu an. E, ve bu hızlı trenin özellikle e, Aksaray, Kırşehir, Niğde ve yamaçlarında üretilen malların çok kolay bir şekilde limana ulaşmasını sağlayacak.
Bakan benim
Bu arada tabii şunu da söylemeliyim. E, belki bu çok gündeme getirilmiyor.
Gör, gördüm gördüm.
Kayseri-Adana hattımızda da, e, demiryolu hattımızda da çalışmalarımız devam ediyor. Özellikle elektrifikasyon ve sinyalizasyon sistemleriyle ilgili çok yoğun bir çalışmamız var. Hem demiryolu raylarının yenilenmesi hem de sinyalizasyon ve elektrifikasyon sistemlerinin tamamlanmasına yönelik çalışmalarımız son hızla devam ediyor. Ee, yani hiçbir zaman Niğde'yi de hızlı trenden mahrum bırakmayacağız. Özet olarak söylemek gerekirse.
Pekala. Teşekkür ediyoruz. Sayın Bakanım gelmişken e, yerel olarak bir soru yerel olarak bir soru soracağız efendim.
Şöyle yap, şöyle yapalım mı? Ee, şöyle, şimdi KOP koordinasyon toplantımız var, alan ziyaretlerimiz var. Sayın Bakanımız ayrılacağı için o tamam ama ben
Efendim kısa bir sorumuz olsun.
Evet.
toplantıyı bitirince tekrar basınla bir araya gelir, sorularınıza cevap veririz.
Basit bir sorumuz olacak efendim.
Buyurun, buyurun.
Ee, biliyorsunuz Niğde'de hem hızlı trende hem havaalanında muzdaribiz. Sayın Bakanım açıkladı.
İşte o, o konuların <laughs> asıl muhatabı Sayın Bakanım.
Yalnız bunun yanında yok efendim. Bunun yanında İPART'ta, İPART'ta yokuz. Niğde yine yok İPART'ta.
Ha, İPART konusu.
Evet, artı bir de kuru liman konusu var.
İPART'ta şunu söyleyeyim.
Ulukışla bu konudaki açıklamalarınız.
Yani bu kuru liman da yine Sayın Bakanımızla ilgili. Ben İPART'la ilgili bir şeyler söyleyeyim.
Evet efendim.
İPART biliyorsunuz Avrupa Birliği fonlarından kırsal kalkınma için kullanılan kısım. Bu konuda geçmişte Avrupa Birliği ile müzakerelerde belli iller dahil edilmişti programa. Şu anda Tarım Bakanlığımız bunu genişletme yönünde, tüm Türkiye'ye yaygınlaştırma yönünde müzakereler yürütüyor. O sonuçlandığında inşallah paylaşırız. Yalnız şunu da ifade edeyim. Avrupa Birliği fonlarından desteklenmeyen iller için biz kendi milli bütçemizden kaynak ayırıyoruz. Yani orada bir mağduriyet yaşanmaması adına kendi kırsal kalkınma fonlarımızla bu illerdeki projelere destekler veriyoruz. Bundan sonra da vermeye devam edeceğiz.
Efendim Niğde'nin bu konuda milli gelir konusunda sıkıntısı var.
Şimdi değerli, onu daha sonra e, toplantı bitince yine buradayız biz.
Tamam efendim.
Merak etmeyin.
Kat.